Aracınızdaki en kritik ama en çok ihmal edilen parçalardan biri MAF sensörü, yani Mass Airflow sensörü. Bu küçük parça motorun içine giren havayı gram gram ölçer ve bu sensör bozulduğunda aracınız sadece bozulmaz, resmen kendini öldürmeye başlar. MAF sensörü motor beynine şu kadar hava geliyor, şu kadar yakıt gönder diye komut verir. Eğer MAF sensörü kirlenmişse ya da yanlış değer ölçüyorsa motor beynine tamamen saçma sapan bilgiler gider. Peki bu ne anlama geliyor? Fazla yakıt tüketimi, güç kaybı, yanlış hava yakıt karışımı, buji uçlarının kararması, katalitik konvertörün zehirlenmesi ve en kötüsü motorun içeriye zengin karışım gönderip uzun vadede segmanlara zarar vermesi. Yani küçücük bir sensör ama etkisi kocaman bir motor arızasına kadar gider. Peki MAF sensörü neden kirlenir? Çok basit. Kirli hava filtresi, kaçak yapan bir hava hortumu ve zamanla üzerine yapışan toz yağ buharından kirlenir. Sensörün telleri milimetrik ve çok hassastır. Üzerine bir parça yağ bile gelse yanlış ölçüm yapar. MAF sensörü temizlemek için sadece MAF sensörü temizlemesi için özel olarak üretilen temizleme spreyleriyle temizlenmesi en doğru olanıdır. Ve çok sorulan bir şey, tüm araçlarda MAF sensörü aynı yerde mi? Hayır, ama mantık aynı. Genellikle hava filtresi kutusundan çıkan büyük hortumun üzerinde olur. Bir de MAF ile MAP sensörü çok karıştırılıyor. MAF motora giren havayı ölçer. MAP ise manifold içindeki basıncı ölçer. İkisi de motor beynine bilgi verir ama görevleri tamamen farklıdır. Şunu unutmayın, MAF sensörünü ihmal etmek, motora yanlış gözlük takmak gibidir. Motor yolu göremez, nereye gittiğini bilemez ve sürüş kalitesi çöküşe geçer. O yüzden kirli hava filtresi, yağ buharı ve bakım ihmali bu sensörü düşman gibi yorar. Küçük bir temizlik büyük bir arızayı engeller. Daha fazla otomotiv hikayesi için kanala abone olmayı unutmayın. Burası Car Chronicles, arabaların hikayesini anlatıyoruz.